Tamam.
Shift çok hızlı. Atla bakayım aşağı.
Direkt.
Atla oğlum işte, atla, çekinme ya. Bak bana. Görünüyor mu kartoplar?
Oğlum bu shift ne lan?
Görünüyor mu kartoplar?
Geri görünüyordu bu ne? Aa galip attın görünüyor.
Patlattım seni. Abi bayağı sağ tıklayınca yerden kar toplayabiliyorum.
Oğlum bu shift benim çok ilgimi çekti. Çok hızlı.
Oğlum yerden kar toplayabiliyorum lan. Nesi ilginç çekti oğlum? Bildiğin shift işte. Hacı hızlı değil sadece.
Çok hızlı oğlum.
Mesafesini arttırmışlar. Mesafeyi arttırınca çok hızlı görünüyor. Aynı hızda gidiyor aslında.
Gel lan buraya. Aa.
Ah.
Oh. Pop pet yaptım sana aga. Hadi girem.
Hoppetledim beni abi.
Aynen.
Yazık. Dur lan.
Pupet yaptım. Hadi girem.
P'ye bassana bir.
Sen niye beni geriyorsun? Aga bir saniye bakacağım diyorum ya.
Söyle lan.
Bir söyle. Söyle.
Söyle.
Söyle. Yapıp duruyorum bir dakika.
Söylesene oğlum.
Yaz oraya. Oğlum ikimiz de buraya.
Tek public mi yapmışlar? Enteresan.
Hmm. Şimdi.
Nerede doğru?
Aga bir şey diyeyim. Boyum kısalmış gibi hissediyorum. Niye zemine bu kadar yakınım ya?
Ay shift basınca kısalıyorsun. Zemine yakın falan değilsin abi.
Hayır böyle de kısa hissediyorum.
FOV'un kaç ki? FOV'u düşürmüşsündür belki. Veya otomatik düşmüştür. Ben çünkü oyunu açtığımda FOV'um 80 falandı.
Başla. Ha. Aga çimen. Aa sahil kasabası lan bura. Karmi.
Hafif bir güncelleme getirmişler oyuna. Geliyorum Karmi'ye.
Karmi'de takıl. Ben Karmi'yi lootluyorum. Gel Karmi'ye ya.
Tamam öyle yapacağım.
Elephant Woman güzel şarkı aga.
Vallahi güzel şarkı.
In your eyes. Angel gözlerimde seni görebiliyorum diyor. Ay, pardon gözümde seni görebiliyorum.
Çok enteresan bu şarkı ya. Hikayesini de çıkartamıyorum tam.
Hmm. Burası çok iyi ya. İyi kalabalık. Cidden kalabalık. Ha, 55 kişi bu saatte.
Vallahi kalabalık ya.
Yemin et.
Yeminle kalabalık ha.
Okey. İnandım.
Tesla. Bekliyor mu kardeş orada? Lan aşağıda bir şey var. Lan! <laughs>
Aga yetişemedim ya.
Kardeş ne çıktı biliyor musun içinden?
Ne çıktı?
Baş, antidot çıktı ama.
<laughs>